Uzun bir aradan sonra herkese merhaba. Yaklaşık 2 aydır herhangi bir video paylaşamadım. Bunun nedenini zaten 2 ay önce kanalın topluluk kısmında açıklamıştım. Eğer okuduysanız bilginiz vardır diye düşünüyorum. Kişisel konulara girip ana konudan sapmak istemediğim için o kısmı şimdilik kenara bırakıyorum. İçerik üretmeye devam edeceğimi de bildirip başlıktaki konuyla videoya başlamak istiyorum. Açıkçası bu hafta önceki içeriklerime göre farklı bir konsept yapmayı düşündüm. Biliyorsunuz 5, 10, 15 ve 20. podcastlerimde dindar insanların, hatta çoğunlukla Müslüman insanların diyebiliriz, kendi inançlarını gerekçelendirmek için öne sürdükleri teizm lehine argümanları değerlendirip kısaca cevaplamıştım. Bu videoda da açıklamadıklarım dahil kayda değer olan tüm argümanların tekrar üzerinden geçip bendeki karşılıklarını kısaca açıklamaya çalışacağım. Ve bunu da hepinizin bildiğini düşündüğüm ekranda göründüğü gibi tier list şeklinde yapacağım. Argümanlarla alakalı isimlerinin yazdığı bazı görseller oluşturup bu siteye yükledim. Ben argümanların seviyelerini kendime göre belirteceğim ama tabii ki bu evrensel bir gerçeklik olmayacak. Mutlaka sizde farklılaştığımız noktalar vardır. O yüzden şimdiden sizin de düşüncelerinizi yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Yorumlarda kendi katman listenizi oluşturup nedenlerinden bahsedebilirsiniz. Ayrıca bu tarzda bir içerik sizin hoşunuza giderse benzerlerini Tanrı'nın yokluğuna dair argümanlarla alakalı, dünyada inanılan dinlerin akılcılığıyla alakalı veya ne bileyim ölümden sonrasına dair argümanların akılcılığıyla alakalı, Kur'an'daki mucize iddialarının ne kadar mucizevi olduğu konusuyla alakalı yine insanların ayrıştığı fakat ortada belli argümanların olduğu sıralanabilecek konularda da yapabilirim. Ya da genel olarak felsefe, din, bilim gibi temel konularla alakalı yapmamı istediğiniz tier listler olursa bunları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu arada tabii ki tek konsept bu olmayacak. Podcast konuları da önerebilirsiniz. Bu konsepti de kısaca anlattığıma göre çok da uzatmadan ilk argümandan başlayalım. Birinci sırada çoğunluk argümanı var. Bildiğiniz gibi çoğunluk argümanı bu zamana kadar insanların çoğunluğunun öyle veya böyle, farklı veya aynı bir şekilde tanrılara, tanrı temasına inandığını söyleyen, bu kadar insanın hep beraberce yanılıyor olmasının akılcı olmadığını belirten, çoğunluk inanıyorsa bu insanların bir bildiği vardır diyen, bana göre çok da bir numarası olmayan argümanlardan biridir. Aslında bu argümanla eskiden çok karşılaşıyordum ama artık pek denk geldiğimi söyleyemem. Genelde daha önce hiçbir inançsız insanla karşılaşmamış, hiç karşıt görüş okumamış insanların dilinde olan argümanlardan biri. Benim düşünceme göre tabii ki vasat bir argüman. Hatta vasat altı ama öyle bir kategori olmadığı için vasata koyuyorum. Öncelikle bir şeyin çoğunluk tarafından benimsenmiş olması onun doğru olduğunu göstermez. Örnek olarak bundan 2000 sene öncesinde tüm insanları baz aldığımızda köleliğin kötü bir şey olduğuna dair düşünce belirten kimse bulamayacaktık. Bu durumu sadece kölelik yapan insanlar kınayacaktı. Yani çoğunluk köleliğin iyi bir şey olduğunu söyleyecekti.
Günümüzde ise bu oran neredeyse tam tersi şekilde evrildi. Bu durumda hakikat denilen şey insanların düşünceleri değiştiğinde değişiyor mu yani? Veya en basitinden bu argümanın geçerli olması için farklı noktalarda da işe yaradığını görmemiz gerekiyor. İslam coğrafyalarında yaşayan insanlara göre kadınların kapanması isteniyor. Veya en basitinden eşcinsellik haram. O coğrafyadaki insanlar baz alındığında onların düşünceleri o şekilde olduğu için bu doğrudur mu demeliyiz o halde. Aslında bakarsanız nereden tutsak elimizde kalan bir argüman. Bu tarz bir argüman için fazla bile uzattım aslında. İnsan aklı evrensel değildir. Yanılabilir, manipüle edilebilir. Bir şeylere umut bağlayabilir. Başkalarından farklı veya başkalarıyla aynı düşünebilir. Merkez insan olmadığı için bunların çoğunluğunun bir şeye inanıyor veya inanmıyor olması bir şeyi değiştirmeyecektir. Gelelim ikinci argümana. Huzur argümanı. Huzur argümanı kısaca sahip olunan dini inancın insana huzur verdiğini öne sürerek doğruluğuna gidebileceğini düşünen yine basit bir argümandır. Orta yaşlı teistlerle tartışmanın sonu genelde bu argümanla bağlanır. Ben namaz kılıyorum, bu bana huzur veriyor. Oruç tutuyorum, bu beni iyi hissettiriyor. Ben yaratıcıyı hissediyorum, onu düşünürken daha huzurlu ve mutlu oluyorum diye devam eden ve neredeyse sonu gelmeyen bir argüman. Öncelikle bir şeyin insana huzur vermesi, onun hakikat olduğunu, mutlak ve doğru olduğunu göstermez. Önceki podcastlerimde de örnek verdiğim gibi seri katillerin yazılarını okuduğunuzda veya açıklamalarını dinlediğinizde insan öldürürken aldıkları hazlardan bahsettiklerini görürsünüz. Onların haz alıyor olması, bunu yaparken huzurlu hissediyor olması bunun doğru olduğunu, gerçek olduğunu göstermez. Bu sadece kişiyle alakalı bir durumdur. Seni huzurlu hissettiren şey bir din olabilir. Ama bu durum senin gibi düşünen fakat başka dinlere inanan birçok insanda da mevcut. Bir Hindu, Budist, Jainist, hatta Satanist bile kendi inancının kendine huzur verdiğini iddia ediyor. Bu durum tüm dinlerde eşitse o zaman o işin içinden nasıl çıkabiliriz ki? Ayrıca bu huzur dediğimiz şey genelde yaşadığımız çevreyle şekilleniyor. Genelde herkes kendi coğrafyasında bulunan inançlardan, ihtiyaçlardan haz almaya meyilli oluyor. Bu da aslında ne kadar coğrafi bir şey olduğunu gösteriyor. Kısaca bu da bana göre vasat argümanlardan biri. Bu konuyla alakalı düşünce deneyleri yaptıkça vasatlığı daha açık hale geliyor. O yüzden bunu da üzülerek vasat bölümüne atıyorum. Gelelim bir sonraki argümana. Kişisel tecrübe argümanı. Bunu muhtemelen vasata atmam. Ama işte denebilecek bir argüman da değil bence. Kötüden ileri gidemez. Bir kere kişisel tecrübeyle alakalı argümanlar her zaman sınıfta kalmaya mahkumdur. Ben Tanrı'yı şöyle gördüm, böyle hissettim, şunu yaşadım demek hiçbir zaman kanıt olarak sunulacak şeyler değildir. Ha tabii ki burada söz konusu olan inanç ama inanç namına da çok güçlü bir argüman olduğunu düşünmüyorum. Ayrıca bahsedilen din doğru olsa bile o zaman şöyle bir sorun ortaya çıkar. Bu tecrübenin benzerini yaşamayan insanlar inanmak zorunda değil mi örneğin? Veya bu tarz tecrübeler yaşamayan Düz bir hayatı olan insanlar sınavdan otomatik olarak yırtıyor mu? Ki az önceki argümanlarda uyguladığımız şey burada da gayet tabii uygulanabilir bence. Bir Hindu kendi dininden en az bir Müslüman kadar emin. Beyni geldiği yaşa kadar kendi diniyle alakalı çevresinden hep olumlu şeyler işittiği için, çevresindeki herkes ona kutsallık atfettiği için beyninin onu kandırması ve sahip olduğu inançtan %100 emin olması neredeyse kaçınılamaz. Sadece sorgulayarak başka yerde doğsaydım ne olurdu diye empati kurarak çıkabilir bu düşünceden. Ki bunun da basit bir şey olduğunu düşünmüyorum şahsen. Çünkü dindarlık insana öyle bir umut veriyor ki insanlar bu tarz deneyimler yaşıyorlar. Siz bir çocuğa Noel Baba'yı inandırırsanız o rüyasında Noel Baba'yı görür. Noel Baba'yı haklı çıkartan her şeyi sorgulamadan kabul eder. Noel Baba kostümlü birini gördüğünde bundan emin olur. Ama bu ona anlatılanlar yüzünden manipüle olmuş beyninin bir sonucudur. Biraz büyüdüğünde empati yapar, mantıklı düşünür ve yaşadığı deneyimlerin kandırılması sonucu oluştuğunu bilir. Kısaca beyin insanı kandırır. Bu kadar basit. Bu vasıtayla bir kitap da önermiş olayım. Incognito, Beynin Gizli Hayatı. Beyinle alakalı kesinlikle size çok şey katacağından şüphem yok. Bu arada bu kişisel tecrübe ile alakalı en geniş argümanları genellikle Hristiyanlar yapıyor. TV şovlarını veya genel olarak yaşadıklarını anlattıkları olayları dinlerseniz o zaman aynı zamanda Hristiyan da olmanız gerekir. Yani sonuç olarak bu argüman beynin çalışma mekanizmasını bilmeyen, beynin insanı öğrendikleri, daha doğrusu manipüle edildikleri konularda kandırabileceğini bilmeyen, sadece bir dine odaklanan insanları ikna edebilir. Ki bu ülkemizde çok fazla insana tekabül ettiği için vasat bir argüman demek pek doğru olmaz. Sonraki argümana geçebiliriz. Tasarım argümanı. En sevdiğim argümanlardan biri. Çünkü bunu 11 yaşındaki bir çocuk da çay kaşığı sayesinde kullanabiliyor, evdeki dedemiz de. Çok opsiyonel. 7'den 70'e herkesin dilinde. Bu argümanla alakalı sorunları 15. podcast'imde detaylı şekilde açıklamıştım aslında ama yine de burada hatalarıyla alakalı küçük bir özetini yapmak istiyorum. Yapmadan önce de bunu en azından insanlar arasındaki yaygınlığına saygı olarak işte kategorisine yerleştiriyorum. Yoksa pek de bir numarası yok bence. Argüman genellikle saat varsa saatçi, evren varsa tanrı vardır şeklinde kuruluyor. Öncelikle tasarım argümanının ilk hatası yanlış analoji kuruyor olmasıdır. Saatler karmaşık, insanlar da karmaşık. Saatler birileri tarafından yapılıyorsa insanlar da birileri tarafından yapılmış olmalıdır diyorlar genel olarak. Fakat bunu demek saatler karmaşık, insanlar da karmaşık, saatler 16. yüzyılda icat edildiğine göre insanlar da 16. yüzyılda icat edildi demek gibidir.
İki tane farklı şeyi sadece bir noktada kesiştikleri için her anlamda eşitleyemezsiniz. Bunu yapmak sizin burnunuz var, köpeğinizin de burnu var. O zaman köpekler de sizin gibi iş arıyor demek gibidir. Mantıksızdır. Bu arada bu örneği saat için verdim fakat çay kaşığına da binaya da aynı şekilde uyacaktır. Aslında bu hata bile bu argümanı baştan bitirir. Ama yine de diğer hatalarının üstünden de kısaca geçeceğim. İkinci hatası doğal ve tasarım ayrımını yapamıyor olmasıdır. Bunu uzun podcast'imde daha detaylı şekilde açıklamıştım. Üçüncü hatası argümanı ilk olarak öne süren kişinin henüz Darwin doğmadan bu argümanı öne sürmesinden kaynaklanmasıdır. Doğal seçilimi bilmez, umursamaz. Doğal seçilim insanın nereden ve nasıl geldiğini makul cevaplarla günümüzde açıklayabiliyor. Dördüncü sorun, karmaşıklık kesinlikle bir yaratıcı gerektirir diyerek kendi öne sürdükleri tanrı tanımıyla çelişmesidir. Ne yani, tanrı karmaşık değil mi bu durumda? Beşinci olarak siyah beyaz yanılgısı vardır. Ya yaratıcı ya tesadüf diyerek manipüle edilir. Halbuki seçenekler bu kadar az değildir. Altıncı sorun, saatin insanlar tarafından zaten olan şeylerle yapılması, yani yaratılmadığı gibi Tanrı'nın da bu durumda olan şeylerle mi bizi ortaya çıkarttığı sorusunu doğurur. Siz binayı elinde hiçbir şey yokken sihirle ortaya çıkartan bir varlıkla var olan malzemelerle bina yapan veya var olan malzemelerle saat yapan birini aynı analojide kullanamazsınız. Yedinci sorun, iddianın tek tanrıcılıkla alakasının olmamasıdır. Saatin saatçisi, ayakkabının kunduracısı olduğu gibi insanın tanrısı başka, aslanların tanrıları başka olabilir. Veya her gezegenin tanrısı başkadır örneğin. Teistler bu olasılıkları direkt elimine ederler. Nedense hep inandıkları dinin tanrısını doğrularlar. 8. sorun, saatlerin oluşturulmasının görülebilmesi fakat insan yaratımının görülemiyor olmasıdır. 9. sorun, saati karşılaştırabileceğimiz saatler olduğu için ona karmaşık diyebilmemiz fakat evren tek olduğu için bu sıfatı ona yapıştıramayacağımızdır. 10. sorun, tasarımcı varsa bile hastalıklar, virüsler, dünyada yaşanan kötü şeyler bize onun kusurlu bir tasarımcı olduğunu gösterir. Saat kusurluysa saatçi kusurludur. Tabii ki bu sorunları videoda biraz daha açarak daha anlaşılır dille anlatmıştım. Ama genel olarak o videoda anlattığım ve aklıma gelen sorunlar bunlar. Ontolojik argümana gelince yine bana göre işte seviyesine gelebilecek bir argüman değil. Bunu da kötü olarak sınıflandıracağım. 15. podcast'imde detaylıca açıklamıştım zaten ama şimdi kısaca üstünden geçeyim. Argüman kısaca, ben daha mükemmeli hayal edilemeyen mükemmel bir tanrı hayal edebiliyorsam ve var olması olmamasından daha mükemmelse o zaman tanrı gerçekten vardır diyor. Zaten bu argüman öne sürüldüğü dönemlerde, ki kim öne sürmüş derseniz Anselm adında biri. En yakın arkadaşı ona şöyle cevap veriyor.
Ben şimdi en büyük adayı hayal ettim diyelim. En mükemmel adayı hayal etmiş olmam ve bu adanın en mükemmel olduğu için olmasının olmamasından daha mükemmel durmasından dolayı olması gerektiğini düşünüyor musun? Böyle bir şey sırf hayal edildiği için buna inanmaya başlamalı mıyız? Çok net ve kısa bir soru ve bu soru aslında bu argümanın ne kadar savunmasız bir argüman olduğunu da çok açık şekilde gösteriyor. İki soruyla knockout. Bir şeyi hayal ediyor olmamız her ne kadar mükemmel olarak niteleyecek olsak da onu gerçek yapmayacaktır. Ki en mükemmel varlık yerine en mükemmel kötü varlık dersek bu sefer onu da kanıtlamış oluruz. Bunun sonu yoktur. Argümanın içindeki başka sorunlara da değinmeyeceğim. Ama konuyla alakalı ilgili podcast'imi dinleyebilirsiniz. Sıra insanı deli eden bir argümanda. Pascal bahsi. Bu argümanı nerede, ne zaman görsem tetikleniyorum. Çünkü anlayamadığım şekilde beni çok irite ediyor. Zaten bilmeyeniniz yoktur ama kısaca açıklayayım. Pascal kısaca diyor ki, eğer Tanrı yoksa ikimizin de kaybedecek bir şeyi yok. Fakat eğer Tanrı varsa ben inançlı olduğum için cennete gideceğim, sen ise inanmadığın için cehenneme gideceksin. Madem kaybedecek çok şeyin var ve inandığında kaybedecek bir şeyin yok, o zaman Tanrı'ya inanmalısın. Öncelikle bu dünyada sadece bir tane Tanrı inancı yok. Sen bir Tanrı'yı kabul ettiğinde 4000 küsür başka Tanrı'nın gazabından kurtulmuş olmuyorsun. Zeus'a da ya varsa diye inanalım o zaman. İkinci olarak gayet de kaybedecek şeylerim var. Din bana ne yapmam gerektiğini, ne yapmamam gerektiğini her şeyi bana dayatıyor. Hayatımı ona göre yaşamamı istiyor. Yani eğer yanılıyorsam din uğruna yaptığım tüm eylemler boşunadır. Üçüncü olarak bana göre bu argümanı kullanmak Tanrı'nın salak olduğunu falan düşünmekle eşdeğerdir. Ben mantıklı bulmuyorsam nedenmiş gibi yapmam isteniyor ki? Tanrı'ya eğer inanıyormuş gibi yaparsam beni cennete falan mı alacak yani? Buna kanacağını mı sanıyorsunuz? Kısaca bu da pek tutarlı görmediğim argümanlardan biri. O yüzden vasat kategorisine koymaktan çekinmiyorum. Gelelim ahlak argümanına. Bildiğiniz gibi inançlı insanlar genellikle insanların ahlaklı olması için kesinlikle dindar olmasının gerekliliğini, eğer dindar değillerse her türlü ahlaksızlık yapabileceklerini savunurlar. Hatta sırf bu yüzden Tanrı olmalıymış şeklinde de argüman öne sürerler. Öncelikle böyle bir zorunluluk yok. Defalarca dile getirdiğim gibi ahlak denilen olgu dinler ortaya çıkmadan önce atalarımızda mevcuttu. Hatta memeli türlerinde bu konuyla alakalı her geçen gün yeni bulgular elde ediliyor. Birinin inançsız olması onun ahlaksızlık yapacağı anlamına gelmez. Mesela bu kişinin iyilik yapması için ödüle ihtiyacı yoktur. Veya kötülük yapmamak için illaki biri tarafından tehdit edilmesine gerek yoktur. Kendini bu konuda geliştirmiştir. Bu konuyla alakalı geçenlerde Uçaktaki Ateist'te yapmış olduğum yayına bakabilirsiniz. Orada ahlak konusunu epey konuşmuştuk. Yani sonuç olarak benim için bu argüman kötü argümanlardan biridir.
Biz bir ahlak oluşturup insanlara dayatamayız, evet. Fakat eski bir kitapta geçiyor diyerek siz de insanlara dayatamazsınız. Maalesef bu argümanı da kötü kervanına yolcu ediyorum. Sıradaki argüman güzellik argümanı. Bununla da çok karşılaşmışsınızdır. Güzellik ancak bir tanrı tarafından yaratılabilir. Dünyamızda güzellik diye bir şey var, o zaman tanrı da olmalıdır şeklinde. Tabii ki genelde bu şekilde sunulmuyor. Şu ağaca bak çok güzel, şu çiçeğe bak çok güzel diye sunuluyor. Genel konseptini anlamışsınızdır. Güzelliğin neden var olduğunu açıklayamadığımız için onların inandığı Tanrı'nın var olması gerektiğine inanmamız gerektiğini söylüyorlar. Fakat bu savaş dediğimiz şeyin neden var olduğunu açıklayamadığımız için savaş tanrısı Ares'in gerçek olduğuna inanmamızın gerektiğini söylemek kadar saçmadır. Veya şimşekleri açıklayamadığımız için Zeus'a inanmaya başlamamız gerektiğini söylemek kadar. Bir şeyin açıklanmıyor olması onu açıkladığını söyleyen her şeyi kabul etmemizi gerektirmez. Ki bunu gerektirse bile bu argümanı öne süren herkes kötülükle alakalı aynı şeyi yapmıyorlar. Algıda seçicilik yapıyorlar. Rahatsız edici gerçekleri göz ardı ederek argüman kurulamaz maalesef. Ki güzelliğin öznelliği, beynin güzel bulduğu şeyin gerçekten evrensel anlamda ne kadar güzel olduğu konusuyla alakalı da birçok şey söylenebilir. Ama çok da uzatmaya gerek yok. Maalesef bu da vasata gidiyor. Bir sonraki argüman transandantal argümanı. Telaffuz etmekte en zorlandığım argüman. Bunu da yanlış hatırlamıyorsam 15. podcast'imde açıklamıştım. Argümanın kısaca söylediği şey şu. Bir şey ya vardır ya da yoktur. Eğer olmadığı gösterilirse olduğu kanıtlanmış olur. Yani Allah ya vardır ya da yoktur. Burada genellikle ateizmi kastediyorlar. Bilim, mantık, ahlak gibi şeyleri açıklayamaz. O yüzden Allah'ın olmadığı iddiasının gerçek olmadığı gösterilmiş olur. Bu da Allah'ın olduğu anlamına gelir. Bunu kötüye koyacağım. Aslında bu da vasat argümanlardan biri ama kafa karıştırıcılığı sayesinde birçok insanı etkilediğini görmüştüm. Ona olan saygımdan kötüye koydum. Öncelikle Allah'a inanmayan fakat başka tanrılara inanan insanlar mantık, bilim, ahlak gibi şeyleri kendilerine göre açıkladıklarını söylüyorlar. Yani bunu sadece ateist insanlar söylemiyor. Argüman aslında bir yandan da kendini çürütüyor. Argümandaki Allah'ın yerine kendi isminizi tanrı sıfatıyla oraya koyun veya uçan spagetti canavarını koyun. Ne yaparsanız yapın size göre hepsi kanıtlanacak. Çünkü her din bir şekilde bunları açıkladığını söyler. Fakat diğerlerinin saçmaladığında hemfikirdir. Kısaca bu da kötü argümanlardan biri. Sonraki argüman mucize iddiaları. Bu arada eğer bu seri beğenilirse ileride direkt mucize iddialarını da benzer şekilde bir liste olarak değerlendirebilirim. Her neyse konumuza dönelim. Mucize iddialarını eh işte kategorisine koyabilirim. Benim için çok bir şey ifade etmiyor olsa da özellikle neo-nurcu arkadaşların çok sarıldığı bir argüman. Şahsen ben dindar biri olsam buranın sınav yeri olduğunun bilincinde olduğum için mucize iddialarına başvurmazdım. Ama tabii ki herkesin kendi seçimi. Buna girersek çıkamayız. 20. podcast'im zaten direkt hem sözel hem de sayısal mucize iddialarıyla alakalıydı. Eğer detaylıca bilgi edinmek isterseniz onu izleyebilirsiniz. Yavaş yavaş son argümanlara geliyoruz. Sıradaki bilinçten gelen argüman.
Bu da kısaca insanların bilinçli olması, zekasını bu denli kullanıyor olması çok karmaşık ve olağanüstü. Bu yüzden ilahi bir sebebi olmalı. O ilahi sebep de bizim tanrımız minvalinde açıklamalar sunan sıradan bir argüman. Bunu da açıkçası kötü katmanına koyacağım sanırım. Klasik tasarım argümanına benzer bir argüman. Öncelikle bilinç dediğimiz olgu karmaşık olabilir. Fakat açıklanamaz değildir. Ayrıca bunu açıklayan tek din İslam da değildir. Çeşitli dinler de kendilerince belli açıklamalar getirmişlerdir. Nitekim bilimin de bu sahada empirik yollarla yapılan çalışmalar yaptığını biliyoruz. Tabii ki bilim insanları dini inançlardaki gibi "Aa, madem bilmiyoruz o zaman doğduğumuz çevrede inanılan din doğrudur" demiyorlar. Birçok araştırma ve deney mevcut. İkinci sorun da bu argümanı öne sürenlerin genelde evrimden, evrim süreçlerinden haberlerinin olmamasıdır. Bilincin evrimi ne yollardan geçtiğini öğrenmek bu bilgisizliği bitirmeye yeter de artar. Son olarak argümanda çifte standart vardır. Bilinçli bir varlık nasıl açıklanabilir? Bilinçli başka bir varlıkla. Bu bir açıklama değildir. Sadece topu başka birine atmaktır. Bilinç tek başına oluşamaz dersen bunu Tanrı'nın neden ihlal ettiğini göstermen gerekir. Tabii ki bundan önce Tanrı'nı göstermen gerekir. Gelelim hassas ayara. Sonunda benim eğer bir teist olsaydım kullanabileceğim tek argümana geldik. Bana göre teizm lehine tek elle tutulur bir şekilde eğer inançlı biriysen kendine dayanak bulabileceğin tek argüman hassas ayar ya da diğer bir deyişle ince ayar argümanıdır. Bu konuyu başka bir videoda veya canlı yayında uzunca konuşmak da istiyorum ama burada da kısaca değineyim. Ha tabii ki bu kadar övdüm falan ama eksiklikleri de yok sanmayın. Sadece tüm argümanlarla empati kurduğumda eğer inançlı olsaydım bu beni asla tatmin etmezdi diyorum. Fakat hassas ayar nedense beni bir şekilde içine çekiyor. İnançlı olsaydım bu beni inançlı tutmaya yeterdi diyebiliyorum. Argüman kısaca evrenin ve bizim var olmamız için gereken fiziğin çok ince ayarlandığını ve bu sabitlerden herhangi birinin değiştirilmesinin bu gezegende yaşamı imkansız hale getireceğini söylüyor. Örneğin eğer dünya yörüngeden biraz çıksaydı yaşam olmazdı. Veya Jüpiter asteroidleri kendi yörüngesine çekip bizim yolumuzu temizlemeseydi en baştan var olamazdık. Güneş biraz daha büyük olsa veya biraz daha küçük olsa yine olamazdık. Evrenin genişleme hızı biraz farklı olsaydı belki evren oluşur oluşmaz yok olacaktı. Kısaca bu ve bunun gibi giden sınırsız şey söylenebilecek bir argüman hassas ayar. Burada teist biri şunu söyler. Bunca şey tesadüfen mi bir araya gelerek bizi oluşturdu yoksa biri burayı hassas şekilde mi ayarladı? Cevaba geçmeden önce Douglas Adams'tan bu konuyla alakalı çok güzel bir alıntı yapmak istiyorum. Bu durum bir su birikintisinin bir sabah uyanıp düşünmeye başlaması gibidir. Bulunduğum bu dünya çok ilginç bir yer. Bulunduğum bu delik ilginç bir delik ve tam da bana göre.
Aslında bana şaşılacak kadar uyuyor. Kesinlikle beni içinde barındırmak için yapılmış olmalı. Bu öyle güçlü bir düşüncedir ki güneş gökyüzünde yükselip hava ısınırken su birikintisi de giderek buharlaşıp küçülür. Küçülür ama o telaş içinde her şeyin iyi olduğuna inanmaktadır. Çünkü ona göre tüm dünyanın amacı kendisini içinde barındırmaktır. Tüm dünya onu içinde barındırmak için kurulmuştur. Bu yüzden su birikintisinin kaybolma noktasına geldiği an onu çok gafil avlar. Aslında bu örnek her şeyi özetliyor. Evrenin büyüklüğü ve içinde bulunduğumuz dünyadaki canlılıkla analoji kurabilirsiniz. Biz bulunduğumuz konumda her şeyin bizim için yaratıldığını düşünmeyi seviyoruz. Fakat evrenin umurunda olduğumuzu kim söyledi ki? Evren bizim için yaratılmadı. Biz ona uyacak şekilde var olduk ve evrimleştik. Eğer bu fiziksel parametreler bizim var olmamız için gerekli şartları sağlamasaydı var olamazdık. Bu kadar basit. Bu sefer de başka şeyler var olurdu. Hepsi bu. Sadece evrene bakmanıza da gerek yok bu arada. Kendi hayatınıza da bir göz atın. Eski insanların tümü, atalarınızın hepsi sırf siz dünyaya gelin diye mi ayarlandı sizce? Hepsi sizin için mi çoğaldılar? Yoksa onlar çoğaldığı için mi sen oldun? Ve onların ekseninde evrimleşip yaşıyorsun. Her şey bu kadar basit. Onlar siz olun diye bunları gerçekleştirmediler. Onlar gerçekleştirdikleri için siz varsınız. Bu ayrım çok önemli. Sondan bakarsanız ne kadar mucizevi olduğunu görürsünüz. Fakat bu yanılsamadır. Sürecin başından alırsanız aslında nihai amacın siz olmadığınızı acı şekilde deneyimlersiniz. Dedeniz veya dedenizin dedesi eşiyle tanışmasaydı ve başkasıyla evlenseydi ki sizin var olabilmeniz için tüm dedelerinizi hesaba kattığınızda, kazanan spermleri hesaba kattığınızda evrenin dünyada canlı yaratabilmesi için gerekenden daha fazla olasılık ortaya çıkıyor. Siz var olduğunuza göre olasılık ne kadar düşük olursa olsun bir şeylerin mümkün olduğunu görüyorsunuz. Dedelerinizden biri başkasıyla evlenseydi siz değil de başka biri olmuş olurdu. Belki o da kendini sizin gibi özel hissederdi. Her şey benim için yaşandı derdi. O su damlası gibi ama gerçek değişmezdi. Bu durumda aynı. Fizik yasaları bu şekilde olmasaydı bu sefer başka bir evren olurdu veya olmazdı. Bu argüman aslında canlılığı veya insanı merkeze aldığı için hatalı. Hayatlarımız da tıpkı evren gibi bir araya getirilmiş büyük tesadüfler zincirinden başka bir şey değildir. Her biri özel görünse de sonucu pek şaşırtıcı olmuyor. Önceden tahmin etmek oldukça güç fakat sondan bakarak şaşırtıcı buluyoruz. Halbuki o kadar da şaşırtıcı değil. Pay 1 olduğu sürece pay da ne kadar büyük olursa olsun her şey mümkün. Aslında bu argümanda eksik olan yine birçok nokta var ama çok uzattığım için onları da başka bir videoya saklayayım. Gelelim kelam kozmolojik argümana. Bu bence İ kategorisini hak ediyor.
Eğer bu konuyla alakalı çok ilgili değilseniz sizi şüpheye düşürecek tarzda argümanlardan biri. Kısaca iddiası şu: var olmaya başlayan her şeyin var olmaya başlamasının bir sebebi vardır. Evren de bildiğimiz kadarıyla var olmaya başlamıştır. Dolayısıyla evrenin var olmaya başlamasının bir sebebi vardır. O da bizim inandığımız dinin yaratıcısıdır. Bu argümanda da yine birçok sorun var ama ben en temel 3 tane soruna kısaca değinmek istiyorum. Öncelikle bu argüman %100 doğru olsa bile hiçbir dini kanıtlamayacaktır. Hatta tek tanrı, çok tanrı, iyi veya kötü tanrı, halen var olan veya çoktan ölmüş bir tanrı. Bu bize hiçbir geçerli cevap vermiş olmayacaktır. Argüman doğru kabul edilse bile ortada dinlere veya tanımlanabilecek tanrıya dair hiçbir kanıt yoktur. İkinci olarak gözlemlenebilir evrenimizin bir başlangıcı olduğundan henüz emin değiliz. Sanılanın aksine büyük patlama denilen şey bir başlangıç değildir. Bizim bildiğimiz her şeyin başlangıcıdır. Fakat her şeyin başlangıcı demek için oldukça erken. Büyük patlama denilen olay bizden önceki evrenlerin çökmesiyle oluşmuş olabilir. Başka bir mekanizmanın kara deliğinin içinde de olabiliriz. Bir evrenin ölümü diğerinin doğumunu temsil de ediyor olabilir. Yani sonuç olarak bu konuyla alakalı olasılıklar sınırsızdır ve şu an bilinmiyor. Ki Tanrı denilen varlığın varlığını bile bilmiyorken ona başlangıçsız demek argümanın kendisiyle çelişiyor bu arada. Evreni karşılaştırabileceğimiz bir şeyin olmadığını da zaten konuşmuştuk. Üçüncü olarak ilk olasılığı boş verdiğimizi varsayalım. Herhangi bir dini kanıtlıyor olsun. İkinci olasılığı da boş verelim. Gerçekten de Big Bang evrenin ve her şeyin nihai başlangıcı olsun. Bertrand Russell'ın bu noktada verdiği şu örneği çok seviyorum. Tuğlalarla kaplı bir duvar düşünün. Tuğlaların her biri örneğin eğer sarıysa duvar için de bunu kullanabiliriz ve ona da sarı diyebiliriz. Ama tuğlalara küçük dersek duvarın kendisine küçük diyebileceğimizi garanti edemeyiz. Etrafta başka bir duvar olmadığı için onu karşılaştıramayız. Tıpkı bunun gibi evrendeki her şeyin bir nedeninin olması evrenin bir nedeninin olmasını gerektirmez. Tuğlaların küçük olması duvarın küçük olmasını garanti etmez. Bu arada ben evren kesinlikle nedensiz var oldu demiyorum. Var olduğu da şüpheli ve var olduysa bile ben bunun bir tanrı olduğunu düşünmediğimi ve en nihayetinde de bilmediğimi belirtiyorum. Bu argümanı da kısaca bitirdiğimize göre gelelim son argümana. Son argüman indirgenemez karmaşıklık argümanı. Bunu da yanlış hatırlamıyorsam 15. podcast'imde cevaplamıştım. Bu argümanda genellikle göz örneği verilir. Göz çok kompleks, göz çok karmaşık, bu kendi kendine var olmuş olamaz. Bizim inandığımız tanrı yapmış olmalı derler. Fark ettiyseniz neredeyse çoğu argümanda boşlukların tanrısı dolduruluyor ve nedense hep kendi tanrılarını oraya koyuyorlar. İlginç bir durum açıkçası. Benim cevabıma gelecek olursak, öncelikle karmaşık olma durumu bir yaratıcıyı gerektiriyor demek kendi öne sürdükleri tanrı tanımıyla çelişir. İkinci sorun evrim mekanizmasından haberdar olmamasıdır. İnsan gözünün evrimiyle alakalı sayısız araştırma, deney ve gözlem mevcut. Bunları görmeyip bu göz bu hale gelemez demek Kendini haklı çıkartmak için kafayı kuma gömmeye benzer. Bir anlamı yoktur. O yüzden bunu da kötü argümanlar arasına koyabiliriz. Aslında bu sezon videolarda 15 dakikayı geçmem diye kendimi şartlamıştım. Uzun videolar izlenmiyor diye ama daha ilk videodan o sınırı çoktan geçmiş bulundum. Sonraki videolarda o sınırı geçmemeye gayret edeceğim. Bu bölümlük idare ettiğiniz ve bu ana kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu haftalık burada bırakabiliriz. Bugün konuştuğum konularda bana katılanlarınız varsa umarım sizlere yeni fikirler ve sorgulamalar katmıştır. Bana katılmayanlarınız da umarım farklı bakış açılarını dinlemekten mutluluk duymuştur. Videonun açıklamasında bulunan linklerden Instagram sayfamıza veya Discord sunucumuza ulaşabilirsiniz. Ayrıca dilerseniz geçen sene çıkartmış olduğum felsefi roman Yargılar ve Yanılgılar kitabını da tüm online satış sitelerinden sipariş verebilirsiniz. Video hakkında düşünce, eleştiri ve fikirleriniz varsa onları da yorum olarak paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda veya podcast'te görüşmek üzere.